Aynen. Atlantis Arena takipçileri, bu bizim ilk şampiyonluk turnuvamız olacak. Amacımız eğlenmek ve eğlenirken aynı zamanda aramızdan bir tane şampiyon seçmek. Ben öncesinde kuralları yazılı hale getirdim. Bu turnuvaya dediğim gibi kendi aracınızla da katılabilirsiniz. Arenanın araçlarında kullanabilirsiniz. Bunların hepsinin ayrı ayrı fiyatlandırmasını yaptım. Bu videonun altına açıklamalar kısmında zaten fiyatları ayrıca ekleyeceğim. Eğer kendi aracınızla katılmak isterseniz ben sizin araçlarınızı tasarlayabilirim. Öncesinde şunu söylemek istiyorum. Amacımız kesinlikle eğlenmek ve aramızdan bir tane şampiyon seçmek. Ve o şampiyonu ödüllendirmek. Şampiyona vereceğimiz ödül ise beş yüz T L'lik hediye çeki ve aynı zamanda şampiyon kupası. Şimdi şampiyon kupası. Şimdi gelin ben bu kuralları yazılı hale getirdim ve bu kuralları birlikte teker teker inceleyelim. Kural bir. Yarışmacılar saha içerisine giremezler ve araçlara elleriyle müdahale edemezler. Yani ara-, yarışma başladıktan sonra eliyle araçla düzeltme yapamaz hiçbir yarışmacı. Kural iki. Ana hedef rakibin balonunu patlatmak olduğu için rakibinin balonunu patlatan galip olur. Olayımız bu. Kural üç. Diyelim ki iki tane araç var ve kumandalar tek kumandayla ikisi hareket etmeye başladı. Frekanslar karıştı. Frekanslar karıştığı zaman ise burada biz yedek araç sahaya sürüyoruz. O sa-, aracın yerine. Ki tabi yarışmacı burada kendi aracıyla katılırsa. Gelelim. Kural dört. üç dakikalık süre içerisinde eğer balonlar patlamaz ise araçlara bakılır. Bu iki araçtan hangisi en fazla hasar almışsa, yani rakip hangi rakip rakibine en fazla zarar vermişse o araç hükmen mağlup sayılır. Diyelim ki hiçbir araçta hasar yok. Diyelim ki iki araçta hasarlı değil. O zaman ne yapacağız? O zaman bizim yapacağımız şey bir dakikalık daha uzatma süresi vermek ve bir dakika daha oyun devam ediyor. Eğer bir dakika içerisinde hala iki araçta da herhangi bir hasar yoksa o zaman şuna bakarız. Rakibine karşı en fazla hücum eden araç hangisi olmuş? Yani hücum atağını en fazla yapan hangisi olmuş? Diyelim çarpmış mı araca ya da çarpmasını geçtim, dokunmuş mu, dokunmasını da geçtim, aracın üstüne sürmüş mü? Yani en fazla hangisi hücum yaptıysa rakibine karşı bu iki durumda gerçekleşmediği zaman o araç galip sayılıyor. Gelelim kural beş. Diyelim ki iki araç birbirine sıkıştı. Birinin zıpkını diğerinin kafesine sıkıştı. Ya da başka bir şey oldu. İki araç hareket etmiyor. İki araç köşeye sıkıştı. O zaman burada hakem beş saniye boyunca bekliyor. Eğer beş saniye içerisinde bu düğüm çözülmez ve araçlar da sıkışık olarak kalmaya devam ederse o zaman ne yapıyoruz? O zaman araçları olduğu yerden çıkarıyoruz. Düz bir sehaya ve müsabaka kaldığı yerden devam ediyor. Bu teknoloji ve sporu birleştiren yenilikçi bir çağın başlangıcı. Ve Ödül dediğim gibi beş yüz liralık hediye çeki artı şampiyon kupasını o oyuncu bizden alacak arkadaşlar. Siz de bu heyecan verici yarışmaya, siz de bu heyecan verici spora ister seyirci olarak gelin, ister kendi aracınızla gelin, isterseniz de kendi aracınızı getirin, birlikte tasarlayalım. Ama bu heyecana ortak olun. Katılmak isteyenlerin bu yorumun, bu videonun altına yorum olarak abi ben de katılıyorum yazmasını bekliyorum. Turnuvada görüşmek üzere. Çok heyecanlı bir maç olacak. Kumandalar hazır olsun, turnuva başlasın. İyi olan değil dostluk kazansın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.